Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Bir süredir gözlerden uzak şekilde aşk yaşadıkları konuşulan Alp Navruz ile Sıla Türkoğlu Bodrum tatiline çıktı. Çiftin ilişkisi dün Yalıkavak'ta demirledikleri teknede ilk kez görüntülendi. Arkadaş grubuyla tatile çıkan ikili teknenin ön tarafına geçerek güneşlendi. Baş başa sohbet eden ikilinin o anları objektiflere böyle yansıdı. Rol arkadaşı Doğukan Güngör'le sevgili olduğu konuşulan Sıla Türkoğlu, romantik tatilde Alp Navruz ile günü sohbet edip güneşlenerek geçirdi. Sezonun yorgunluğunu atan oyuncu çift denize girmeyi tercih etmedi. Biz bu güzel çifte iyi tatiller diliyoruz. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.